İstanbul Finans Merkezi yerli ve yabancı finans kuruluşlarının bölgede faaliyet göstermeye başlamalarıyla çok geniş bir yelpazede ülkemiz ekonomisine ciddi katkılar sağlayacaktır. Bu merkez üç kıtanın buluşma noktası olan İstanbul'da yeni bir finansal ekosistem oluşturacaktır. Farklı illerimize ve şehrimizin farklı yerlerine dağılmış olan kurumlarımızın bir araya gelmesi bu ekosistemin oluşmasının ilk adımıdır. Ayrıca ekonomide öngörülebilirliğin ve istihdamın yükselmesine de ivme kazandıracaktır. İstanbul Finans Merkezi'nin özellikle fintech ve katılım finans alanlarında küresel bir üs haline geleceğini düşünüyoruz. İnşallah yakında milli fintech strateji belgemizi de kamuoyumuzla ve finans sektörümüzle paylaşacağız.
İstanbul Finans Merkezi düzenlenen törenle açıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan açılışta konuştu. on dört Mayıs seçimlerine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Sandığın renginden en ufak bir şüphe duymuyorum dedi.
Son yirmi bir yıldır inatla, sabırla ve istikrarla sürdürdüğü ekonomik kalkınma yolculuğu kesintiye uğramayacaktır. Özellikle iki bin iki öncesi Türkiye'yi bilen insanlarımız mücadele ederek, gerektiğinde bedeller ödeyerek elde ettikleri demokratik ve ekonomik kazanımlarından geriye gidişe asla müsaade etmeyecektir. on dört Mayıs'ta inşallah bir kez daha milli irade tecelli edecek. Aziz milletimiz Bismillah diyerek Türkiye yüzyılını başlatacaktır. Ömrünün kırk yılında meydanların nabzını tutan, meydanların dilini okuyan bir siyasetçi olarak Allah'ın izniyle sandığın renginden en ufak bir şüphe duymuyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan altyapı çalışmalarını eleştirenleri aldı hedefine. Yol yenmez ama sayesinde üretim olur diye konuştu.
Her şeyden önce yol yenebilen, yenerek tüketilen bir meta değildir. Bunu bilesin Bay Profesör. Demek ki senin tedrisatında bunları size öğretmediler. İkincisi, yol yenmez ama yol sayesinde üretim olur. Üretici mahsulünü satar, turist seyahat eder, sanayici ihracat yapar, nakliyeci malzeme taşır. Yol yenmez ama yol sayesinde yatırım gelir, sanayi gelişir, ülke kalkınır, ekonomi büyür, istihdam oluşur. Elbette yol yenmez ama yol sayesinde seksen beş milyon hem birbirine kavuşur hem de evine ekmek götürür, helal rızık götürür. Yani yol sadece yol değildir.
Tıpkı enerji gibi, tıpkı teknoloji gibi, tıpkı inovasyon gibi ekonominin, üretimin, sanayinin bel kemiğidir. Biz işte bunun için her fırsatta yol medeniyettir diyoruz. Şu altı Şubat depreminde biz bütün bu ihtiyaçları deprem bölgelerine nasıl ulaştıracaktık?
Muhalefete eleştirilerine devam eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'yi yönetebilecek vizyonlarının olmadığını söyledi.
Seçim dönemleri siyasetçilerin, siyasi partilerin ve ittifakların kantara çıktığı günlerdir. Bu günler bir nevi herkesin heybesinde ne varsa, ülkenin geleceğine dair ne tür hedefi ve vizyonu varsa ortaya döktüğü zamanlardır. Üzülerek ifade etmek isterim ki muhalefetin Türkiye'yi yönetebilecek, ülkemizi hedeflerine, milletimizi de hayallerine ulaştıracak hiçbir vizyonunun olmadığı bu arada ortaya çıkmıştır.